18 ay önce Yunanistan'daki seçimleri kazanmasının ardından adeta Avrupa'yı sağladı. Avrupa'yı direndi ancak sonunda kemer sıkma paketini onaylamak zorunda kaldı. Şimdi ise Yunan seçmenini tekrar sandık başına götürüyor. O dogmatik bir solcu mu yoksa Avrupalı bir pragmatist mi? Programımızın konuğu bir önceki Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras. Son seçimde seçmen size oy verdi. Onlara kemer sıkma politikalarına son verme söz verdiniz. Ama sözünüzü tutmadınız ve sıkı tasarruf paketine imza attınız. Seçmen size yeniden neden güvensin? Yedi, Yedi ay önce ay biz yunan halkına, yunan halkına güçlü bir savaş vereceğimiz sözünü verdik. Yunan halkının yunan halklarını yunan almaya çalışırken bir yandan da Avrupa'nın değişmesi için savaş yunan vereceğiz. Yunan Çünkü biz Avrupa ailesine, ailesine ait olduğumuzu düşünüyoruz. Sadece bir ülkenin değişmesiyle bu iş olmaz. Avrupa'nın da kendine çeki düzen vermesini istiyoruz. Biz bu sözümüzü tuttuk. Yunan seçmeni de bunu biliyor. Şimdi ne olacak? Önümüzde bir anlaşma var. Bunu ağır bir anlaşma olarak değerlendirdiniz ama biz başından bu yana her tavizin bir anlaşma ile sonuçlanacağını biliyorduk. Bizim hedefimiz Euro bölgesinin dağılması veya Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkması değildi. İlk defa Yunanistan için borç yapılandırma seçeneği, açık bir borç kurtarma planı tekrar tartışılmıyor. Bu ancak ilk değerlendirmeden sonra olacak. Borcun nasıl kapatıldığına da daha sonra bakılacak. Yunanlılar aksi takdirde 4 yıllık kemer sıkma politikası ile %20 ve %80'lere ulaşan borçla ne dış pazara gidebilirler ne de dış pazar için cazip olurlar. Bu 2012 yılında tartışılmıştı ve Euro bölgesi tarafından borcun tekrar tartışılacağı belirtilmişti değil mi? Benim de aynen söylediğim bu. Bu belirtilmişti ancak taahhüt verilmemişti. Yunanistan borcunu kapattıktan sonra karar verileceği söylenmişti ama bu müzakereler olmadı. Daha önceki hükümetin lideri Samaras bu konuyu müzakere masasına koymamıştı. O her yerde borcun sürdürülebilir olduğunu söylemişti. Şimdi yanımızda güçlü müttefiklerimiz var. IMF bile borç konusunda açık bir şekilde konuşuyor. Hükümeti tekrar kurarsanız borç konusunda başarı ölçünüz ne olacak? Borç gündeminizde olacak mı? Ben anlaşmanın mali bölümünün hükümet için büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum. Siz ve televizyon kanalınız müzakerelerin bütün fasıllarını ayrıntılı bir şekilde verdiniz. Sizin de hatırladığınız gibi kuzey ülkeleri, özellikle Almanya, Yunanistan için taze para konusunu tartışmak bile istemedi. Şimdi yalnız taze para değil 2019 yılına kadar ülkenin bütün ihtiyaçları karşılandı. Bu borçların yapılandırılmasının Yunanistan'a maliyeti oldukça düşük olacak. Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu'na krediler için daha önce %4.5 ve %3.8 faiz ödemek gerekiyordu. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'na krediler için %1.5 oranında faiz ödeyeceğiz. Bu borçlanma maliyetini düşürerek mini bir yeniden borç yapılandırması gideceğiz. Bankalarımızın sermaye yapısını yeniden düzenleyerek 2015 yılı sonuna kadar güçlendirdik. Bu 2016 yılından sonra borç kurtarma planı başlamadan tamamlanmış olacak. Bu sayede Yunanlıların bankalardaki mevduatları da Garanti altına alınmış olacak. Şu anda içinde reformları ...değiştiren bir program öneriyorsunuz. Daha önceki hükümetler bu reformları yerine getirmedikleri gerekçesiyle eleştirildi. Avrupalı ortaklarınızla hangi reformları yerine getirmek... konusunda aynı dili konuşuyorsunuz? Örneğin özelleştirmeler veya bazı mesleklerin herkese açılması mı sizin için reform? Evet. Bakın bugün en önemli sıkıntı Avrupa'daki liderlik sorununda yatıyor. Bu alanda katı ve dogmatik neoliberal politikalar çok baskın. Gerçekten de Yunanistan'ın reforma ihtiyacı var. Ben reform derken devletin malını ve mülkünü satalım demiyorum. Vatandaşlarına daha iyi hizmet edebilmesi için devletin kendisini reformdan geçirmesini öneriyorum. Örneğin Helen Cumhuriyeti Servet Fonları. Bu kötü bir fon. Bu olmasaydı kamu mallarına biz daha iyi sahip çıkabilirdik. Diğer konu ise özelleştirme. Örneğin yılda 350 milyon euro gelir getiren 14 kamu havaalanını nasıl özelleştirebiliriz ki? Özelleştirmeden bahsediyorsunuz ama 30 yıl sonra Buralardan, Buralardan daha da, çok da, gelir da, elde da, edebiliriz. Havaalanlarının özelleştirmesi özellikle çok tartışmalı bir konu değil mi? Sizin sorularınızı görmemezlikten gelmek istemiyorum. Havaalanlarının koşulları talebe bağlı. Bu konuda yorum yapmak istemiyorum bunu. Anlayışla karşılayabilirsiniz. Bunu bu konuda özel çıkarlar var. Biz dürüst insanlarız ve verdiğimiz sözleri yerine getirmek istiyoruz. Eğer bir taahhütte bulunduysak bunu yerine getiririz. Bunu karşı taraftan da bekleriz. Daha önce belirttiğimiz gibi anlaşmanın olumsuz tarafları da var. Toplu sözleşmeler geri dönüyor ve bizim muhataplarımızın buna saygı göstermesi gerekiyor. Toplu işten çıkartmalar sona eriyor. Ayrıca buna uyulması da gerekir. Enerji sektörünün denetimi kamuda kalacak ve muhataplarımızın yine buna da saygı göstermesi gerekiyor. Kredilerini ödemeyenlerin evlerinin açık arttırma ile satılmasından kaçınmalıyız ve muhataplarımız yine buna da saygı göstermeli. Bizde hem fikir olmasak bile taahhütte bulunduğumuz konularda gerekeni yapmak zorundayız. Anlaşma demek, sorumlulukları karşılıklı yerine getirmek demek. Son olarak AB Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker parlamentodaki konuşmasında sizinle yürütülen müzakerelerden bahsetti. Size Yunanlar armatörlere vergi koymanızı teklif ettiğini, sizin de buna karşı çıktığınızı söyledi. Buna sadece gülüyorum. Çünkü dostum Jean-Claude zor durumda olduğu için bunu söylüyor. Bizim büyük şirketlere vergi koyma talebimize IMF ve onlar önce karşı çıktı. Biz teklifi yaptıktan sonra Yunanlı büyük şirketler hemen Avrupa Birliği Komisyonu ve IMF'yi arayarak buna karşı çıkılması için lobi faaliyeti başlattı. IMF Başkanı Lagarde bize bu tür önlemlerin büyüme aleyhinde olacağını söyledi. Sanki ücretlilerin ve emeklilerin maaşlarını kesmek ekonomik büyümenin aleyhinde olmayacak. Sadece büyük şirketlere konulacak vergi büyümeye olumsuz etki yapacak. O tecrübeli bir siyasetçi olarak eleştirilerden kaçmak için böyle konuşuyor. Biz amatörlere ilave vergi konulmasına karşı çıkmadık. Sadece bunun anayasal bir sorun olduğu için zor olduğunu söyledik. Anayasal değişikliği bir günde gerçekleştiremezsiniz. Yunanlı armatörler Yunanistan'da kayıtlı olmadığı için onlara vergi koymak o kadar kolay değil. Onların paravan şirketleri var ve onları bulmanız çok zor. Eğer ülkeden kaçırılan servetin peşine düşmek istiyorsanız bütün Avrupa anayasasını değiştirmeniz gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorsanız Yunanistan'ı değil, Jünger'in ülkesi Lüksemburg'daki durumu gelin hep birlikte tartışalım. Yunker hakkında konuşurken onun sizin arkadaşınız olduğunu söylediniz. Evet çünkü onun Yunan halkına yönelik dürüst ve sıcak duyguları olduğunu düşünüyorum. Kişisel ilişkinizden bahsetmiştim. Müzakereler sırasında sizden güçlü ifadelerle bahsetti çünkü. Bizim dürüst bir ilişkimiz var. Ben de onu eleştirdim. Biz farklı bir düşünce yapısına sahibiz. O sağcı ben solcu siyasetçiyim ama aramızda dürüst bir ilişki var. Tekrar uzun müzakerelerin <laughs> ardından <laughs> referandum sunduğunuz anlaşmaya geri dönelim. Maliye Bakanı Yanis Varoufakis bu anlaşmaya onay vermedi. Sizce ona göre vermeniz yanlış bir seçim miydi? Her başbakanın en iyi sonucu getirecek kendi bakanını seçme hakkı var. Bir futbol oyununda antrenör kendisine en iyi sonucu getirecek oyuncuya görev verir. Ben de bunu yaptım. Varoufakis müzakerelerin başında bize önemli dinamik kazandırdı. Daha sonra birçok Avrupa ülkesinin hedefi oldu onlar. Varoufakis ile konuşmayı kesti. O da gerekli iletişim kuramadı. Bu yüzden onu değiştirmem gerekti de yani bu yüzden onu feda ettiniz de feda etmekten biz bu konuda uzlaştık devamlılık olamadı ben varufakis'in anlaşma sağlayamayacağını ve onun insanlarla iletişim kuramayacağını anlayınca ona yani sen anlaşmayı sağlayamayacaksın dedim. O da bana, evet haklısın. Bu anlaşmayı ben sağlayamayacağım dedi. Biz bir dost olarak ayrıldık. Bir şey Yine müzakerelere dönelim. Bir otada 17 saat Avrupalı liderlerle anlaşmaya ulaşmak için kaldınız. Uluslararası basın sizin Avrupalı liderler tarafından çarmıha geldiğinizi, kara tahta önünde imtihana çekildiğinizi iddia etti. Bu tanımlamaları kabul ediyor musunuz? Gerçekten böyle duygular mı hissettiniz orada? Çarmıha gerilimi varsa bu iyi bir şey. Sonra yeniden doğuyorsunuz demektir. Burada önemli olan son 5 yıldır acı çekilmiştir. Yunan halkının ihtiyaçları ve yeniden doğması. Evet zor bir toplantıydı. Onlara içinde yurt dışında Lüksemburg'da bir fon oluşturulmasını ve yaklaşık 50 milyar euro tutarındaki kamu malının çok ucuza yok pahasını satışını da öngören teklifin geri çekilme halinde uzlaşamayacağımı söyledim. <laughs> Onlara benden Akropolis'i <laughs> satmamı istiyorsanız bana söyleyin ama buna izin vermeyeceğim dedim. Beni çok fazla zorladılar ama ertesi gün artık <laughs> daha fazla zorlayamayacaklarını anladılar. Bazılarının bana karşı çok olumsuz tavrı vardı. Onlar için referandum Avrupa'nın demokratik iflasını gösteriyor. Onlar bana, peki biz referanduma gitmedik kendi seçmenimize, ne diyeceğiz sisteminde bulundu. Ben de onlara, demokrasi Avrupa'nın en önemli değeri, bu sizin sorununuz diyerek yanıt verdim. Πρόβλημά σα, του είπα που δεν κάνατε δημοψήφισμα, διότι η δημοκρατία είναι υπέρτατη αξία. Onlar da siz Yunanistan'da referanduma gittiğinizde aynı süre içinde referanduma gidip Yunanistan'a kredi verelim mi vermeyelim mi sorusunu yöneltse sonuç nasıl olurdu sizce? Avrupa'ya seçmene Yunanistan'a neden kredi verilmesi konusunda neler söylerdiniz? Eğer demokrasi değerleri üzerine kurulu Avrupa'ya inanıyorsak neden olmasın? Avrupa hedefinde ancak zor durumda olan bir ülkede değil. Bırakın bakalım her yerde referandum olmalı. Referandum seçmenlere kemer sıkma politikalarının tek seçenek mi olduğu, diğer alternatif seçeneklere de ihtiyaç olup olmadığını sormalı. Yunanistan herkesin ilgi odağı oldu ama bu yüzden Yunan halkını suçlamamak gerekir. Bu 7 aylık müzakerelerinin en önemli sonucu olarak bizim hakkımızdaki Avrupa komoyunda Yunanlar tembeldir. Kendi kapasitelerinin üzerinde yaşamak istiyorlar gibi düşünceleri silmeyi başardık. Bu düşünce ortadan kalktı. Yunan halkı daha önceki hükümetlerin yanlış politikalarının bedelini ödedi. Bizim geçmişle ilgili zincirin kötü halkalarını kırıp artık

<laughs> Referanduma gitme kararınızdan hiç pişmanlık duydunuz mu? Hayır, kesinlikle. Eğer insanlar müzakere masasına iştirak etmese, bir mali destek sağlamadan ve bizi 3 ile 5 ay içinde iflasa götürebilecek daha zor teklifleri belki de kabul etmek zorunda kalırdık. Şu anda hayatta olmamız ve mücadele edebiliyor olmamız konusunda referandumun çok önemi var. Biz Avrupa'da diğer insanlar için de umut kaynağı olduk. Er partimiz kazanacak ve ki kazanacak, bu Avrupa'ya partimizin yenilmediğini, hala hayatta olduğunu ve Avrupa için farklı bir seçenek yolunu istediğini gösterecek. Bu oldukça güçlü bir mesaj olacak. Göçmen sorunu Yunanistan'ın başına artan diğer konulardan birisi. Bu konu bütün Avrupa'yı ilgilendiriyor aslında. Hatta Merkel bu Yunanistan krizinden bile daha kötü ifadesini kullandı. Sayın Çipras sizin hükümetiniz de bu konuda üzerine düşeni yapmamakla eleştirildi. Bunları kabul ediyor musunuz? Bu daha çok tavrı kesinlikle kabul edilemez Yunan muhalefetinin tutumu. İktidardayken neler yaptığımızı anlatmayacağım. Çünkü biz bizden önceki hükümetten hiçbir şey görmedik. Onlar bizi sınırları açmak ve göçmenleri kabul etmekle suçluyorlar. Sanki onlar kavanozun içinde yaşıyor. Sanki şu ana kadar 800 bin göçmenin Avrupa'ya giriş yaptığını bilmiyorlar ve onlar bunun küresel bir kriz olduğunu anlamıyorlar. Ne biz göçmenleri Yunanistan'a ne de Merkel göçmenleri Almanya'ya çağırdı. Yunanistan'daki sağcı ve liberal muhalefet partileri bu konuda ikiyüzlü davranıyor.

Tora da hala nasıl zorluysa, Son anketlere göre, sizin partiniz yarışı önde bitirecek. Ancak hükümeti kurmak için çoğunluğu sağlayamayacak. Size koalisyon için kim katılabilir? ...2015 Ocak ayındaki seçimlerde çoğu Yunanlılar bize oy vermek istedi. Ancak cesaret edemedi. Onlar muhalefetin bizim hakkımızda, onların gizli ajandası var, onlar ülkeyi Avrupa Birliği'nden dışarı çıkartacak, propagandasından korktu. Biz sadece mutlak çoğunluktan iki az milletvekili çıkarttık. Bugün kimse bizi gizli ajanda sahibi olmakla suçlayamaz. Biz en zor ve kritik dönemlerde ülkemizi ülke ülke Avrupa Birliği içinde tutmanın sorumluluğunu o yerine getirdik ve ülkeyi daha büyük ekonomik felaketten efikto. kurtardık. εφικτός στόχος. Ο biz bu kez parlamentoda mutlak çoğunluğu ele geçireceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda kendi planımız ve programımız var. Hedefimiz parlamentoda mutlak çoğunluğa sahip olmak. Ayrıca bu olmadığı takdirde siyasi güçlerin ve kişilerin bir daha seçim düzenlenmesi riskini alacaklarını düşünmüyorum. Sizin hükümeti kurmanız halinde gelecek 4 yıl içindeki hedefiniz nedir? Neler yapacaksınız? Ülkeyi nereye götürmeyi hedefliyorsunuz? Yani nasıl bir Yunanistan'ı hedefliyorsunuz? 10 4 yıl sonra ülke çok farklı olacak. 2016 ilk yarısında bu geçiş döneminin artık sonu ereceğini düşünüyorum. Artık büyüme süreci başlayacak ve bunun borç müzakerelerine olumlu etkisi olacak. 2016 yılının sonunda olmasa bile 2017 yılının başında arzu ettiğimiz hedeflerimize ulaşabiliriz. Ülkenin dış pazarları açılması ile birlikte dış kredi sorununu da ve denetimi Aa, bitirmiş ağabeyi, olacağız. Elbette rüşvet ve yolsuzluk gibi ülkenin kaynaklarını kurtan kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve bütün bunları başarmak hepimizin elinde. Eve geldiğinizde gece olunca sizin uykularınızı kaçıran ne? En büyük endişeniz nedir yani? Şimdi gerçekten size yüreğimi açmamı istiyorsunuz. Çünkü oldukça zor dönemlerden geçtik. Birçok kez bankalar ve ekonominin dayanıp dayanmayacağı konusunda büyük endişe duydum. Maliyeti zor olan kararlar verdim ama her zaman vicdanım rahattı. Bu yüzden benim gece uyuyup uyumamamın nedeni vicdanımla ilgili değil. Ücretlere maaşlarını verebilme, bankaları istikrarlı bir hale sokabilme ve ekonomiyi raya sokabilmenin endişesiydi. Ben Yunanlıların bunu gördüğünü düşünüyorum. Yunan halkı sağduyu ile şeref ve haysiyetiyle geçmişin da, zorluklarının üstesinden gelmeyi başardı onlar artık olup biteni siyasetçilerin gözüyle de görebiliyorlar ve kimin onlara gerçeği söylediğini kimin yalan söylediğini anlıyorlar teşekkür ederiz ve size başarılar dileriz you <sighs>